Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İngiltere'deki Hayat Vlog birin ya vlog vlogunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, biraz geç oldu aslında ama şu olmaz. Ne de olsa geç olsun güç olmasın. Hı. Şimdi e, güzel bir konu olarak Aldi'ye gitmeyi planladım. O yüzden şu an Aldi'ye gidiyoruz. Aldi bayağı Migros, ma-, Migros bir market. Büyük. İçinde türlü türlü çeşit var. Ve ucuz. İngiltere'nin güzelliği bu işte. Ucuz. Ee, hadi o zaman yürüyelim. Sulardan mı gidelim? Ya buradaki, burada bir sürü güzel hamburgerler var ama hepsi porktan morktan yapılıyor ve bunu hiç sevmiyorum. Oops, sorry. Ve bunları da seviyorum. Bunları seviyorum işte. İki katlı otobüsler. Üst kat bayağı bir sallanabiliyor ama güzel. Güzel bir açıdan bakıyorsun. Ve bazı tur şeyleri de var. Sadece İngiltere'yi gezdirmiyor. Liverpool gibi küçük kısımları da gezdiriyor. Atlıyorsun, ödüyorsun. Bir tık pahalı diye biliyorum. Normal otobüslerden. Ama değer. Yapmadım ama değer. Çünkü bayağı güzel gözüküyor. Bak bu değmez. Çünkü bunun pork olduğu yüzde yüz gözüküyor. İçinde bacon var.
Uzun süre yolu gösterdikleri için videoda video boş gibi kaldı. Video kısa oldu galiba.
Ne
Mer, Mer, Mert'in galiba yaşlı bakım merkezi ve Free O E veriyorlarmış. Free O E bayılır.
Öyle ya. Küçük alışveriş merkezi. Binalar.
Anne bu taraf.
Öyle gidiyor muyuz?
Babam oralara hiç gitmeyin dedi.
Niye?
İşte öyle.
Alışveriş merkezini görünce dönmüyoruz dedi.
Strand, Strand.
Buraya dönmüyoruz.
Hayır. Hayır işte şöyle. Yok arayacağım.
E saçmalama.
Hı.
Peki ben Aldi'ye bakacağım.
Dur dur.
Ne?
Ee, burada Aura var. Ee, biraz, birazcık bar gibi. Her I Am Döner var galiba, dönerci. Ama dönerci gibi de durmuyor. O yüzden galiba diyorum. Costa var. Bir tür Starbucks çakması. Ama çok çıldırmıyorlar. Starbucks gibi. Bunun dışında burada berberlere eğer Türklerse güveniliyor. Çünkü Türkler daha iyi kesiyor galiba. Eat Eat var. Köşedeki börekçi gibi bir şey. Kütüphane var. Kütüphaneye benim üye oldum. Bayağı ay, bir tane de kitap aldım. Ama ben o kitabı ne zaman döndüreceğim?
Oraya götüreceksin.
Tamam. on beşinden. Şimdi, ee, kumar merkezi var. Göstereyim. Evet, tamam o tarafa bakmıyorum biraz. Kumar merkezi var. Bu kadar büyük olmasına şaşırdım. Burada bayağı bir kum-, kumarcı var. Ya buradan karşıya geçiyoruz galiba. Evet, karşıya geçiyoruz. Düz. Ama bence karşıya geçmek tamam. Evet, devam ediyoruz. Ee, burada büyük bir park gibi yok. Park değil, yok yok. Site gibi bir şeymiş. Strand Marmara Park diyelim biz ona. Marmara Park daha iyi olur isim olarak. İçinde böyle türlü türlü şey var ama her şey çakma ve çakma olmasına rağmen çok daha ya çok iyi şeyleri var. Dayanıklılık falan. Sonra bir sürü buraya göstermeme gerek yok ya.
Bir kanal var burada.
Aa, kanal. Kanal ve ördekler, mini ördekler gibi.
Ördekler var.
Onun dışında Bir sürü charity shoplar var buralarda. Çünkü insanlar charity'lere bayılıyor. Annem de dahil. Evet, tamam. Aa, içeri zoomluyormuş. Güzel. Pound Bakery. Bu da köşedeki börekçi ama daha ucuz. Evet. Ucuz. Ee, charity shop içeri göstermeyeceğim. Kızabilirler.
Niye?
Bilmiyorum.
Açık kapanıyor.
Açık diyor ama girmek.
Hı hı.
Ne yapacağız zaten? İçeride insanlar bir şeylerini bağışlamış onlar. Birisi müzik çalarak geliyor ama kim olduğunu anlamadım. Burada da Bimler, A yüz birler çok yan yana ve burayı seviyorum. Her bir yer farklı bir şey kokuyor ve farklı bir şey gözüküyor. Bunlar da daire reklam şeyleri. Her tarafı farklı. Çoğunlukla ama buraya reklam koyabilirsiniz. Reklamları var. Subway var. Subway, Subway'e daha gidemedim. Ama gitmek istiyorum. Vegan bir şeyler yemek istiyorum Subway'de. Ee, burada elektrikli...
Get off there and walk through the trams to get.
Ya söylemeyeyim. Yoksa yaş kısıtlaması gelecek. Evet evet yaş kısıtlaması gelmesin. Onun dışında McDonald's var ama McDonald's maalesef rengini kaybetmiş, üzülmüş biraz. Burger King hala renkli renkli. Her tarafta ama McDonald's şeyi var. Mac, reklam McDonald's rengini kaybetmiş de olsa. Ya güzel bence. Burada da çıkış. Aa, yok yok burada. Bir milyoncumuz var. Bir milyoncu olması güzel. Çünkü birçok şeyi burada buluyoruz ve evimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Şu anlık tam da değil, tam tamamlanmış da değil. Hiçbir şey yok da değil. Yarısı gibi, yarısı tamamlanmış gibi bir şey. İleride kab-, Kebap House var. Böyle şeyler de Türkçe yemekler falan yazsa da gene de bir dikkat edin. Yalancılar da olabiliyor. O yüzden iyice bakıp he-, içeride helal yazısı bulmaya çalışın. Ya da sormaya çalışın. Şu şekilde. Anne bu anne burnunu sok.
Evet. Kalkınırız
Oo, burada bir dakika, ismi neymiş? Addison Arms. Eski İngiltere yemekçilerinden kim, ay pastanecilerinden kim kalmış diyelim biz buna.
Kalk kalk.
Burada gene Allah'ım her taraf kumarcı dolu ya. Bunlar da makinalara benziyor şu dekore şey. İsmini hatırlayamadım. Sonra bir sürü çakma Adidas'lar var. Ama farklı farklı. Aa yok, çakma Adidas değilmiş.
Öyle gösterme.
Güzel güzel, çakma Adidas değilmiş. Kapıymış, tamam. Evet, Lidl var burada ama Lidl Lidl'a gitmeyeceğim. Aldi daha iyi. Aldi'yi seviyorum. Lidl bir tık büyük. Aa, Chicken McNuggets. Aa, çok güzel. Ama yiyemiyorum. Çünkü McDonald's'lara, Burger King'lere güvenmeyin. Kesinlikle demiyorum. Ne bileyim, bulursunuz bir tane helal ama küçük bir şans. Çok küçük bir şansla. Ya ben burada ev, evimin etrafını gösterdim de acaba bulur musunuz beni? Hem gelirseniz İngiltere'yi bulun be. Ama gözünü seveyim lütfen başka YouTuber'lara yapılan gibi kötü şeyler yapmayın. Ee, Lidl, Lidl, Lidl. Ay Aldi, Aldi. Lidl, Aldi. Anne gel, düz gidiyoruz.
Anneciğim gel.
Evet, girdik. Şu an biraz sessiz olacağım. Bunu sen tutsan.
Ne?
Bir şey al, hem bir şey alacağım hem de şey tutacağım.
No.
Hmm, gidelim. İlk olarak oh, bir dakika. Burada gördüğünüz gibi birçok şey ham yazıyor. Ee, bacon yazıyor. Bacon, ham, e, pork olmaz. Yine de şunu yemiyorum. Vegan no problem. Böyle güzel şeyler çoğunlukla bacon'lı çıkıyor. Lütfen ağzınıza atmayın zaten. Dışında çiçekler. Oh. Iced coffee. Burada bu kısım bu arada gördüğünüz gibi food to go. Yani alıyorsunuz, açıyorsunuz direkt. Ama şeyin içinde açmayın lütfen, marketin içinde. Ödeyene kadar açmıyorsunuz. Vanilla and sweet corn. Güzel. Az size dediğim buydu. Demedim de. Aklımdan düştü. Prawn and Curly Rolls. Bunlar vegan olmuyor. Bu yüzden çok sinirliyim. Çünkü ben bunlardan çok yemek istiyorum. Ve burada da şu ara ucuzlayan şeyleri koyuyorlar bu kısmı. Bu şey.
Hı.
Gerçek bu arada.
Gerçek tabii.
İlk çiçeklerimizi alalım, değil mi vazomuza?
Ee, şeylik için dur. Bu şeylik değil mi? Cama cama koyuyorsun. Window.
Yazıyor üstünde.
Evet, evet, cama koyuyorsun. Gel gidelim. Çiçek mi alacak?
Evet, vazom var.
Ha, vazo aldık, doğru.
Var. Bir vazom var. Şuraya bakalım.
Şuraya bak.
Her yer ama insanlar için.
Tamam. İnsanları çekemediğimiz için eşyaları alarak göstereceğim. Ee, blueberries Türkiye'de az bulunuyor diye biliyorum. Wonky blueberries. Bir dakika, ne farkı var? Bir dakika. Ben bir de diğerine bakayım. Birinin uçu artı şeklinde galiba. Mixed grapes. Bak bu güzel. Hmm. Ee, beans, sprouts. Kendi noodle'ımızı yapacağız bu arada burada. Onun da videosunu çekerim. Burada arka tarafta türlü türlü elmalar, limonlar falan var. Lime, lime güzel aslında. Lime kaç liraymış? O tamam, güzel. Bunu alsam mı acaba? Mama, lime alayım. Tamam, lime evde varmış. Allah.
Store assistance required at till one, please.
What is it? Bakın, cips yapmanız için gördüğünüz gibi direkt sizin için kesip bile satıyorlar. Helal olsun. Hmm, bu taraf fruit and vegetables. Gidelim. Evet. Şu an geldik. Mexicans. Burada daha çok Japon, Çin. Bilmiyorum, düzeltirsiniz. Japon ya da Çinlilerin yediği dur. Dur değil. Hmm. Ha, fried rice. Eski pilavı kullanarak eski pilavı kullanıyorlar ve kızartıyorlar. Hmm, butter chicken. Butter chicken az. Bunların özel bir sosu var. Tereyağlı tavuk sosu diye. Hmm, nasıl göstersem? Ben hemen karşı kameraya geçeyim.